Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içi muhallebi dolgulu, kakaolu, mikser kullanmadan kek hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Kasemin içerisinde 4 adet oda sıcaklığında bekletilmiş yumurtamız var. İçerisine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Çırpıcıyla güzelce çırpıyorum. Şekerimizi ve yumurtamızı biraz karıştırdıktan sonra içerisine oda sıcaklığında bekletilmiş 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum ve tekrardan bir karıştırıyorum. Tüm malzemelerimizi şöyle bir karıştırdıktan sonra 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekliyorum. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilin ekliyorum. 1 su bardağı unu da alıp eliyorum. Tüm malzememizi çırpıcı ile güzelce çırpıyorum. 1 su bardağı un daha ekleyip kıvamına bakıyorum. Kıvamına baktıktan sonra bir yarım su bardağı un daha ekliyorum. Karıştırıp borcamıma dökeceğim. Borcam tepsimi sıvı yağ ile yağlıyorum. Hazırladığım kek hamurunu spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Kıvamı oldukça güzel. Borcam tepsime ekliyorum. Daha sonra borcamımı şöyle bir sallıyorum.
Ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına veriyorum. Kekimizi 180 derecelik fırında tam 24 dakika pişirdim. Her fırının pişirme süreci farklıdır. Kontrollü bir şekilde pişirirseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Kekimiz soğuduktan sonra ben duyu ile kekimize böyle oyuklar atıyorum. Eğer böyle bir aparatınız yok ise nar ekşisinin kapağı, kavanoz kapağı kullanabilirsiniz. Kekimizin üzeri için bir sos hazırlıyorum. 1 litre sütü tenceremin içerisine aldım. 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker ekliyorum. Dilerseniz siz şeker 1 su bardağı da ekleyebilirsiniz. 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyorum. Daha sonra ocağımda koyulaşıncaya kadar muhallebimi pişiriyorum. Muhallebimiz göz göz olup kaynayıncaya kadar pişirdim. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 paket şekerli vanilin. Tereyağımız eriyinceye kadar muhallebimizi güzelce karıştırıyorum. Hazırladığımız muhallebiyi üzerine gezdirelim. Bir spatula ile muhallebimizi kekimizin her köşesine yayalım.
Üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyorum. Kekimizi 1 saat dolabımızda dinlendirelim. Daha sonra kesip servis yapalım. Kekimiz dinlendikten sonra kesiyorum. Kekimizin iç kısmını da birlikte görelim. Araları muhallebi dolu enfes bir kekimiz oldu. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.